Merkez stüdyomuzu kurduk bu noktaya. Depremin yaşandığı merkez üssüne yaşananları aktarmaya çalışıyoruz.
Bir haftadır depremle yatıp depremle kalkıyoruz. Orada birçok canlarımız yanıyor. Biz de burada rahat oturamıyoruz evlerimizde. Böyle Ramazan bayramına kadar kazandığımız paraları depremzedelerimize bağışlayacağız.
Murat Onur'a teşekkür edelim. Kahramanmaraş'ta e,
Bu araçta ben e, şoförlük yapıyorum. Patronum Fransa'da yaşıyor. Deprem olduktan sonra kendisi beni arayarak böyle bir kampanya yapmamızı istedi. E, bu şekilde bu kampanyaya başlamış olduk. Yani olumsuz yönde hiçbir tepki almadım. Yolcularımızdan da gerek para üstü olsun, gerek e, para üstünden ziyade nakdi yardımda olunan yolcularımız da oldu. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, Allah hayırlarını kabul etsin. Yani şu ana kadar e, olumsuz bir şeyimiz olmadı, e, tepki olmadı. Bunu da e, Kurban Bayramı, şey Ramazan Bayramı'na kadar devam ettirmeyi düşünüyoruz. E, gelen yardımları da Konya'mızda birçok e, depremzede vatandaşımız var. Bunların birçoğunluğu da Bosna Hersek Mahallesi'nde ikamet ediyor. Ee, Bosna Hersek Mahalle Muhtarı Sait Tepe abimizle koordineli bir şekilde bu yardımları dağıtmayı düşünüyoruz.